Başınıza gelen her şey sizin aleyhinize olmayabilir. Ya da sizi kötü bir durumdan kurtaran herkes iyi niyetle kurtarmamış olabilir. İşte bunu anlatan kısa bir hikaye. Soğuk bir sonbahar sabahı bir sığırcık kuşu yumurtasından yeni çıkmış ve yavaş yavaş hareket ederken birdenbire ağaçtan aşağı düşmüş. Soğuk etkisini tam gösterirken sabahleyin sığırcık kuşu donmak üzereyken oradan geçen bir inek gelerek sığırcık kuşunun üzerine pisletmiş. Ve sığırcık kuşu kendine gelmeye başlamış. Yavaş yavaş hareket etmiş, canlanmış. O arada güneş de tepeye doğru çıkmaya başlamış. Ve tam bu sırada bir tilki oradan geçiyormuş. Pisliğin içerisinden sığırcık kuşunu almış ve afiyetle yemiş. İşte başınıza gelen her kötü şey bazen sizin için bir lütuf, bir iyilik, bir kurtarıcı olabilir. Ya da sizi kötü durumdan kurtaran herkes, her şey iyilik için sizi kurtarmamış olabilir. Olayların başlangıcında karar vermemeli, neticesine bakmalıyız.